Cemile Hanım'ın arkadaşlar bir sorusu var. Bir yorumu, daha doğrusu yorumu var. Evet, network marketing öyle bir yaşam tarzı ki insan bu yaşam tarzına takılınca hayatı değişiyor. Hem de öyle güzel değişiyor ki insanın hayatı. Esma hocama ve Yavuz Bağcılar takıldıktan sonra benim hayatım olumlu yönde o kadar çok değişti ki anlatamam. Yani yaşamak gerekir. Tavsiye ettikleri kitapları okudukça çevremdeki insanları dinlemeyi öğrendim. Hayatta yaşadığım olumsuzlukları olumsuzluklardan şikayet etmeyi bıraktım. Şikayet etmeyi bırakınca hayatın güzelliklerini görmeye başladım. Çevremdeki insanlara nasıl daha faydalı olabilirim bunu sormaya başladım. Kendime, eşimle, çocuklarımla iletişimin daha daha güzelleşti. Olaylara farklı pencereden bakmayı öğrendim ve bunlar paradan e, çok e, çok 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 daha önemli ve bunları herkese tavsiye ederim. Her şey için teşekkür ederim Yavuz Bey ve Esma Hocam demiş. Teşekkür ediyoruz biz de Cemile Hanım'a. Ben de birkaç bir şey yapayım tabii ki not paylaşayım. Şimdi arkadaşlar, network marketing nedir? Network marketing sadece bir iş modeli midir? Genellikle gelir elde etmenin ötesinde bir yaşam tarzı olarak karşımıza çıkıyor aslında. E, iyi baktığınızda, iyi bir gözlemciyseniz eğer. Ya bu iş modeli bireylere, insanlara sadece maddi kazanç değil, aynı zamanda kişisel gelişim. İşte Cemile Hanım'ın bahsettiği konular. Yani yeni bakış açıları ve daha anlamlı bir yaşam sunabiliyor. Ondan sonra Cemile Hanım'ın yine ifade ettiği gibi e, network marketingde başarıyı yakalamak sadece iş hedefleriyle değil, yani aynı zamanda kişisel hedeflerle de ilgili. Yani bazılarınız belki şey diyebilir, yani ya anlat anlat, heyecanlı oluyor işte, ne para kazanmayacaksan benim için ne ifade edecek falan diyor olabilir bazılarınız. Sizin hedefiniz eğer paraysa arkadaşlar kazanın. Yani network marketingte kazanın. Herkesin hedefinin ben para olmadığını çok gördüm. Çok örneği var. Herkesin sadece ürün değil, para değil hedefi. Bunları çok çok örneğini gördüm. Bazıları kamplarda bir tanesi şey demişti bize: Ya Yavuz hocam biz yani ben buraya ne ya ürünleri tabii ki kullanıyorum diyor ama para vesaire ben buraya sizinle birlikte olmak için geliyorum diyor ya kampa.
İki gece kamp, işte otel kalış falan, böyle birlikte eğitimler, o oyunlar, ondan sonra ne bileyim yani otelin imkanlarından faydalanmak. Mesela ben diyor sizinle olmak için diyor 3 ayda bir bu ortamla, bu insanlarla bir arada olmak için diyor ben şeye geliyorum diyor, mesela kampa geliyor. Arkadaşlar bunlar var. Sen kabul etmeyebilirsin veya kabul etmekte zorlanıyor olabilirsin. Senin hedefin para olabilir sadece. Olabilir. O zaman seni tutan yok. Kazan. Kimse ne şirket ne başkası ne ben. Kimse tutmuyor. Kazan, odaklan, ona göre planını yap. Ama şuna herkesin saygı duyması gerekiyor. Burada herkesin şeyleri farklı. Aradığı ve bulduğu şeyler burada farklı. İşte Cemile Hanım ne kadar güzel ifade etmiş. Ya bu iş modeli sayesinde arkadaşlar insanlar kitap okuma alışkanlığı ediniyor ya. Kitap oku diyen bir sistem kötü bir sistem olabilir mi yani? Empati yapmayı ve başkalarını daha iyi anlamayı öğreniyor mesela insanlar. Olumsuzluklardan şikayet etmek yerine değil mi? Çözüm odaklı bir yaklaşımı benimsemeye başlıyorlar. Ben ne diyorum hep söz, vaat, garanti yok burada hiçbir şekilde gelir anlamında mesela ama daha iyi bir anne, daha iyi bir baba, daha iyi bir öğretmen, daha iyi bir mühendis, daha iyi bir doktor, daha iyi bir bilmem işte hangi meslekteysen eğer olacağını garanti edebilirim yani. Şeyde network marketing sayesinde. Bu garanti. Onun üstüne sen neyi bina etmek istiyorsan onu bina et. Şeyde mesela aile, sosyal ilişkilerde pozitif etki değil mi? Yine insanların sadece kendilerini değil yani çevrelerini de dönüştürmelerine olanak tanıyor. Cemile Hanım da şeyde yorumunda bahsetmiş ya, yani aile içi iletişim güçleniyor. E, insanlar çevrelerindeki kişilere daha fazla değer vermeyi öğreniyor. Toplumda daha faydalı bireyler olmaya başlıyorlar arkadaşlar ve şey yani paranın ötesinde bir değer. Para network marketingte bir yan üründür. Bunu sakın unutmayın. Hayatın farklı farklı güzellikleri de var. O güzellikleri görmek gerekiyor. Yani para kazanmanın ötesine geçen bir anlayışa sahip olmanız önemli. E, insanların hayatta gerçekten önemli önemli her insanın hayatında önemli olan bir şeyler vardır. Bunları fark etmenizi sağlar. Size fark yani şey yapar bu anlamda. Ne derler? Gözünüzü açar yani network marketing. Daha huzurlu, daha ve şey tatmin edici bir yaşamın kapılarını arayabilir size. Yani şikayet yerine şükür anlayışı kazandırabilir. E, mentörler, network marketingteki mentörlerin ve liderlerin önerileri e, insanların yine gelişiminde kritik rol oynayabilir. Tavsiye edilen kitaplar vardır, etkinlikler vardır, eğitimler vardır. E, insanların yine hayata olan bakış açısını e, %100, 180 derece değiştirebilir.
Bunları biz çok yaşadık. Bu hikayeler çok var. Aranızda olanlar varsa lütfen yorum olarak da yazsın. Yani okuyalım, görelim. Hikayenizi şey yapmış oluruz, dinlemiş oluruz. Farklı bir bakış açısı. Her zaman para, pul bilmem ne falan değil. Onlar her yerde oluyor. Burada da var mı? Var tabii ki. Çok para var mı? Var arkadaşlar. Mümkün. Hepsi mümkün bunların. Ama burada paranın ötesinde de şeyler var. Onları da görmek çok çok önemli burada. Cemile Hanım tabii sağ olsun bendenize ve Esma Hanım'a, Esma Hoca'ya teşekkür etmiş. Yani bu iş modelindeki rehberlik anlayışının ne kadar değerli olduğunu ortaya koymuyor mu? İşte bakın, mentorlar sadece iş koçları değil, aynı zamanda insanların hayatlarına dokunan rehberler demek ki. Arkadaşlar, network marketing insanların hayatında sadece bir gelir kaynağı değildir. Aynı zamanda bir değişim ve dönüşüm aracıdır. Bu yaşam tarzını benimseyen herkes kendisiyle birlikte çevresini de pozitif yönde etkilemeye başlar. Ben Cemile Hanım'a tekrardan bunu gündem yaptığı için yorumunda teşekkür ediyorum. Birkaç cümle de üstüne ben de söylemek istedim bu konunun. Sadece hani ticaret konuştuğumuz bir mecra olmasın, olmamalı burası. Yani sadece ticaret, para, maddiyat vesaire konuştuğumuz bir şey olmamalı, ortam olmamalı. Onu vurgulamak adına bu nispeten diğer videolara göre kısa videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Umarım iyi bir şey yapmışımdır. Görüşmek üzere hepinize. Yorumlarınız varsa buyurun yazın ya da şu konuyla ilgili video çeker misiniz Yavuz Hocam dediğiniz bir konu varsa o konuyu da lütfen gündem yapın. Müsait bir zamanda onunla da ilgili video çekeriz. Hemen hemen yorumlarla ilgili hemen hemen birçoğuyla ilgili video şey yapıyorum, fark etmişsiniz.